Sokrates, M.Ö. 469 yılında, Antik Yunan şehirlerinden Atina'da dünyaya geldi. Babası heykeltıraş, annesi ise ebe olan Sokrates, küçük yaşlardan itibaren öğrenmeye, sorgulamaya ve insanlarla derin sohbetler yapmaya ilgi duymaya başladı. Dış görünüşüyle dikkat çekmeyen, sade bir hayat süren bu adam, zamanla felsefenin temel taşlarından biri haline gelecekti. Sokrates'in en belirgin özelliği, bilgeliği bilmediğini kabul etmesiydi. O bildiğim tek şey, hiçbir şey bilmediğimdir o sözü onun düşünce tarzını özetler. O, kendisini bilgili sanan insanlara sorular sorarak onların aslında ne kadar az bildiklerini ortaya çıkarırdı. Bu yönteme Sokratik yönteme denir ve bugün hala eğitimde kullanılmaktadır. Sokrates yazılı eser bırakmamıştır. Onun düşüncelerini ve yaşamını, öğrencisi Platon'un yazdığı diyaloglar sayesinde biliyoruz. Bu metinlerde Sokrates, çarşıda pazarda, sokakta, tapınakta insanlarla konuşur, ahlak, adalet, bilgi ve erdem gibi konuları tartışır. Ancak bu sorgulayıcı tavır, Atina'daki bazı güçlü insanların tepkisini çekti. Onu, gençleri yoldan çıkarmakla ve tanrılara inanmamakla suçladılar. Mahkemeye çıkarıldı ve ölüm cezasına çarptırıldı. M. 399 yılında, 70 yaşındayken baldıran zehri içerek hayata veda etti. Ölüm anına kadar düşüncelerinden vazgeçmeyen Sokrates, cesareti ve düşünsel dürüstlüğüyle tarihe geçti. Sokrates, yaşamıyla ve ölümüyle insanlara önemli bir mesaj verdi: gerçek bilgiye ulaşmanın yolu, sürekli sorgulamak ve düşünmektir. Bugün hala onun izinden yürüyen sayısız düşünür, insanlara düşünmeyi ve sorgulamayı öğretmeye çalışıyor.